Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomun konusu ışık yumuşatma. Nedir bu ışık yumuşatma? Işıkları nasıl yumuşatabiliriz? Bununla ilgili deprem oldu İzmir'de. Bitti sanırım. Bununla ilgili bir video çekmek istedim arkadaşlar. Şemsiyeler ve softboxlar. Şemsiyelerin softboxlara göre avantajları, dezavantajları, softboxların da şemsiyelere göre avantajları ve dezavantajlarını konuşalım. Şemsiyelerden başlayalım arkadaşlar. Şemsiyeler bu elimde tuttuğum 100 santimlik bir en basitinden, en ucuzundan ışık yumuşatma şemsiyesi. Yani fiyatı ne kadardır şu an bilmiyorum ama şemsiyeler şu işe yarar arkadaşlar. Şemsiyemizi paraflaş ya da flaşımızın önüne takarız. Buradan ışık patlar. Arka tarafında homojenize şekilde, yumuşatılmış şekilde fotoğrafı çekeriz. Yumuşak bir ışık sağlar bize. Avantajı pratik ve ucuz olmalarıdır. Dezavantajı ise arkadaşlar, şöyle açayım göstereyim. Buradan ışığı patlattığımız zaman evet ışığın büyük bir kısmı şemsiyenin arkasından yumuşatılmış olarak çıkıyor. Ancak ışığın önemli bir kısmı da kapalı olmadığı için dışarıya gidiyor. Yani şemsiyelerde ışığı yönetmemiz biraz daha zordur. Softbox'lara geçelim. Bu 55 santimlik parabolik yani yuvarlak bir softbox'ım. Benim ufak tefek ürün çekimlerinde kullandığım çok pratik ve de ben ayrıca biraz daha yumuşattım. Çok pratik bir softbox'tır arkadaşlar. Yani marka göstermeyeyim, görünmüyor herhalde. Yok, görünüyormuş ya. Şimdi böyle softbox'larda arkadaşlar ebat olarak konuşalım. Mesela bu softbox 55 santim. Benim kullandığım 55 santimlik yuvarlak softbox var. Şu an beni videoyu çeken 70'e 100 softbox var. Ve de sabit olarak kullandığım 150 santimlik şemsiye softboxlar var. Onlar şemsiye dediğim bunun gibi ışık buradan verip öbür taraftan çıkmıyor.
İçi yansıtıcıyla, reflektörle kaplı. Önünde de bir yumuşatıcı var. Flash içine giriyor. Flash ya da para flash içine giriyor. Işık buradan çakıp ters olarak tekrar çektiğimiz konuya geliyor. Şemsiye softbox dediğimiz tersten yansıtmalı softbox olarak söyleyebilirim. Peki softbox'ı alırken neye göre almalıyız arkadaşlar? Softbox'ı alırken çekeceğimiz şeyin büyüklüğüne göre almalıyız. Mesela ben bunu ürün çekimlerimde kullanıyorum. Ne çekiyorum? Fotoğraf makinesi çekiyorum. Ya da masanın üzerinde herhangi bir ürün çekimi yaparken küçük yerlerde mesela 1 metrekarelik bir yeri çekiyorum. Böyle bir softbox, tabii ki bu ne çekeceğimiz, nasıl çekeceğimiz, ışığa nasıl hükmedeceğimizi değişir. Ama küçük nesneleri çekmelerde böyle küçük pratik softbox'lar sizin işinizi görür. Yani kalkıp da 70'e 100 bir softbox almanıza gerek yok. Ama mesela vesikalık tarzı şöyle portre çekiyoruz. Biyometrik demiyorum. Biyometrik sadece kafa oluyor arkadaşlar. Vesikalık tarzı bir göbek üstü gibi, göğüs üstü gibi portre çekmek istiyoruz. Biraz daha büyük yani. Homojen bir şekilde fotoğrafı çekmek istiyoruz. Kontrastlı olmasın, yumuşak olsun, dengeli ışık olsun istiyoruz. O zaman da biraz daha büyük olan mesela 70'e 100 bir softbox sizin işinizi görecektir. Ama büyük bir stüdyonuz var ya da dışarıda çekiyorsunuz. Modeli, ben portre çektiğim için portreden bahsediyorum arkadaşlar. Modeli, yani kişiyi komple aydınlatmak istiyorsunuz. O zaman da ne bileyim 150-160 santimlik, 180 santimlik gibi çok büyüklerinden alabilirsiniz. Yani işi özetleyelim arkadaşlar. Ne kadar büyük konuyu aydınlatacaksanız o kadar softbox'ınız büyük olmalı. Bir sonraki video flashların ışık gücüyle ilgili olacak arkadaşlar. Hangi softbox'a, hangi mekanda nasıl flash almalıyız ya da para flash almalıyız? Ne kadar güçlü bir para flash ya da flash bizim işimizi görür? Bununla ilgili bir video çekmek istiyorum. Ha, özür dilerim, onu söylemeyi unuttum.
Mesela benim 55 santimlik pratik kullanımlı bu softbox'ım bana ürün çekimlerinde ben biraz dinamik aralığı yüksek olması gereken ürün çekimleri yapıyorum. Yani şöyle beyaz fonda siyah şeylerin fotoğrafını çekiyorum. Bu da daha çok dinamik aralık gerektiren bir husus. Dinamik aralığı da nasıl yakalamam gerekir? Olabildiğince ışığı homojenize şekilde kullanmam lazım. Örneğin bu softbox'ın içinde iki tane yumuşatıcı var arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Bu birinci yumuşatıcısı. Bu kendi orijinal ikinci yumuşatıcısı. Bakayım kadraja çıkıyor mu? Heh. Yalnız ayrıca bakın arkadaşlar. Ben bunun dibine şöyle göstereyim. El yapımı bir tane daha yumuşatıcı ekledim. Bu bana ne sağlıyor? Daha az kontrastlı, daha homojenize fotoğraflar sağlıyor. Ama siz mesela çok da homojenize fotoğraf istemiyorsunuz. Büyük bir yerde kontrastı yüksek olsun. Her yer eşit bir şekilde aydınlık olsun istemiyorsunuz. Mesela bazı tarz ürün çekimlerinde bu kullanılıyor. Yüksek kontrastlı fotoğrafın, yani gölgelerin olduğu, gölgelere ihtiyaç duyduğumuz fotoğraflar gerekiyor. O zaman çekeceğimiz ürüne göre biraz daha az yumuşatılmış, daha sert ışıklar kullanabiliriz. Benim anlattığım şeyler softbox amacı, yani ışığı yumuşatmak arkadaşlar. Sormak istediğiniz bir şey olursa seve seve cevap veririm arkadaşlar. Tekrar konuyu toparlayalım. Ne kadar büyük çekim o kadar büyük ışık yumuşatıcısı. Ne kadar küçük çekim o kadar küçük ışık yumuşatıcısı. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.